Ben bilgisayara geçtim. İlk başlama komutumuz neydi arkadaşlar? Ömer?
Yeşil bayrağa tıklandığında.
Bir tane altına kontrolden bir saniye bekle ekleyeceğiz. Kontrole geldim. Bir saniyeyi bekle hemen altına ekleyeceğiz.
Tıklandığında.
Aynen bir yeşil bayrak getirdim. Altına kontrolden bir sürekli tekrarla getir. Bir tane de koşul lazım bize. Onun için de eğer ise alacağım.
Burada çok eğleniyoruz. Burası çok eğitici ve güzel bir yer. Öğretmenimiz çok iyi ve her şeyi bize öğretiyor.
Burası çok iyi bir yer. Burada kodlamayı öğreniyoruz.
Göndereceğim arkadaşlar, tamam mı?